Bak şimdi. Arkadaş, elime geleceksin, elime. Elime geleceksin ama. Hadi bir daha. Geç bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Ama elime gelmen lazım. Yine olmadı. Sultan. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Sultan. Gel buraya. Gel bakalım. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Seni bekliyorum. Gel buraya. Hadi. Hadi seni bekliyorum. Aferin sana. Aferin sana.